L B iki S ile çekilmiş bir veri. Çok enteresan bir veri. Oy maşallah, çok güzel bir boşluk yapısına sahip. Gelelim bu verimizde zeminimizi ayarlayalım. Kırmızı tonlar, efendime söyleyeyim. Ee, mavi tonlar fazla. Zemin seçeneğimizdeki şeyimiz mil. Ee, zemin tamamen kaya. Gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar. Mineral ihtiva ediyor. Hatta çok yoğun maden içerikli ve muhtemel siyah bir kaya olduğunu düşünüyorum buranın. Ee, güzel bir yeraltı odası. Ortasında bir tünel var. Burada yapılan bir hata var. Onu da sizler biliyorsunuz. Artık öğrendiniz. Kutup çizgisinin hemen altında gelecek çekimleri yapmayın. Kutup çizgisinden uzak durun. Ee, kutup çizgisi ne hikmettirse tam sınırda, alt kısmındaki sınırdan e, aşağıda çekilmiş ve çok etkilemiş görünmüyor. Verimiz tamamen kayaya oyulmuş. Biri dikdörtgen, diğeri ince dikdörtgen şeklinde verimiz var. Zemin kayaya oyulmuş, tekrarladım. Ee, kayaya oyularak yapılmış fakat iç nizamda şuralardan dikkat edersek içten de kayaya oyulmasına nazaran dışı çamur sıvayla kapatılmış ve etrafına da, yani şurası çamur sıva, bu taraf etrafına da taş şeklinde örgü halde yapılmış görünüyor. Burada tabii sizlerin soracağı sorular şunlar vardır. Ya bu duvarın yanında bunlar nedir? Şu taşlar, taş bunlar. Ben önceki söyleyeyim, taş. Bu taşlar bu kaya yaparken kesilmiş ve buraya destekleme amacıyla yapılmış yoğun maden ve yoğun mineral içeren taşlar kıymetli arkadaşlar. Buradaki yorumumuz, buradaki incelememizi kesin bir şekilde e, bu halde yapmamız gerekir. E, tabii karmaşık bir veri. Diğer taraftan zorlanılacak bir veri belki ama e, ders olarak bunları işleyeceğiz. Biz ne yapacağız? Bu dersleri dinleyerek bunlardan tecrübe edineceğiz. Benzer bir veri olursa da bunu o şekilde benim anlattığım biçimde değerlendirmeniz gerekir. Kıymetli arkadaşlar, boşluğun içinde görüldüğü itibariyle herhangi bir anomali görünmüyor. Şunun dışında bakın şurada ve şu kenarda, şurada, şurada ve şurada bir anomali görünüyor. Bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle boşluğumuz boşluk mu, sinyal şiddetine doğru bir yaklaşalım. Bakalım. Sıfır buraya atmış. Önemli değil. Yeni yazılımda sıfırın yukarıda ya da aşağıda olması önemli değil. yüzde doksan burası kıymetli arkadaşlar. Ee, boşluk yüzde on da toprak dolu olarak görünüyor. Fakat buraya geldiğimizde dikkat ederseniz kısım kısım dolgu toprak, milleme var. Yani yüzde yetmiş boşluk var orada. yüzde otuz toprak dolu. Yani buradan buraya geçişi de kapatmışlar.
Kıymetli arkadaşlar, buranın girişi anlamında yoğunlaşırsak tek zayıf nokta burası kalıyor. Dikkat ederseniz dıştan da zayıf, içten de zayıf ve buraya üçgen bir taş oturtulmuş. Ben bunu görüyorum net bir şekilde. Bu taş da e, aynı yerdeki kesilen kayadan değil, farklı bir yerden gelmiş. Bu duvarları ördükleri taştan. Burada tabii ki yan tarafımız hemen kaya, bir tünel olarak görünmüyor. Burası yüzde doksan dokuz nokta dokuz üstten aşağıya inilen bir yer. Çünkü yatayında dikkatli analiz edersek, dikkatli incelersek kıymetli arkadaşlar bir giriş görünüyor. Ancak o girişimizde kıymetli arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıyadır. Üçgen şekilde kapatılmış burası. Üstü dar, altı geniş. Fakat e, bu kadar e, kayayı oyarak ve kayadan da destekleme taşları yaparak, bakın buralarda destekleme taşları da yapılarak kıymetli arkadaşlar e, verimiz işlenmiş, net görünüyor burada. İçte de bir duvar var. O da net bir şekilde çıkmış. E, o da gayet nezih görünüyor. Şuradaki dizili taşlar bizleri yanıltmasın. Bu kayadan kesilen kıymetli arkadaşlar taşlar. Yoğun mineralli bunlar. Yoğun madeni e, taş, yoğun maden içeren taş daha doğrusu şeklinde görünüyor. Diğer taraftan odanın içinde benim görebildiğim şurada duvar duvara yapışık iki tane, bakın şu üçgen net belli. Zaten cihazımız biliyorsunuz geometrik şekilleri olduğu gibi gösterebiliyor. Dairesel şekilleri de yuvarlak şekilleri de kıymetli arkadaşlar beşgen ya da bozuk beşgen şeklinde görüyor. Burada üçgen, kare, dikdörtgen e, geometri içeren e, yapı veya metalleri şekliyle görebilir. Sadece yuvarlak ve elips olan şekiller bozuk altıgen veya bozuk beşgen şeklinde çıkar. Bu da öyle, bakın. Burada duvara iliştirilmiş biri üçgen, biri de efendime söyleyeyim yuvarlak veya elips şeklinde, daha çok yuvarlığa benziyor. Ee, bir taş olduğu görünüyor. Bu arada şarjımız biraz azaldı. Diğer taraftan bu odaya girdiğimizde de şurada bir duvarda yine e, bir arkada görüyorsunuz duvar örülü. Şunlar kayalar arka tarafta ve kayaların önünde de dikkat ederseniz füme renkte, füme renkte kalkil dediğimiz kireç taşı veya e, magnezyum içeren taşlarla buralar desteklenmiş. İç kısımda çamurlarla desteklenmiş olarak görünüyor kıymetli arkadaşlar. Hemen sol taraftaki dar odaya geldiğimizde şurada yıldız şeklinde görüyorsunuz. Ee, burada yapı çok enteresan, bakın.
Topraktan üçgenimsi e, taşlar oluşturulmuş. Burası yeraltı odası. Ben biraz burayı ritüel, dinsel bir alan olarak değerlendiriyorum. Çünkü burada duvarda ritüeller, yani burada bazı şekiller, bazı objeler var. Bu objeler taş veya cam. Çünkü taşla cam şunlar e, yontulabilir olduğu için şekilleri böyle. Hatta burada da var dikkat ederseniz. Ki giriş bile ritüellenmiş. Yani belli bir şey amaçlanmış burada ama tabii onun bilemeyiz. Açıldığında tarih bilir veya bir açıldığında arkeolog bilir. Belki Ferit Hoca bununla ilgili bir yorum yapabilir ama ben bence burası yeraltı kilisesi diyemiyorum. E, kilisede daha çok şapeller vesaireler olur. E, bu tip şeyler görünmüyor. Bozuk dikdörtgen. Üçgenimsi ritüeller var burada daha çok. Enteresan. İlk defa böyle de bir veri gördüm. E, üçgenimsi olarak e, bazı duvar ve çamurdan yapılar görünüyor. E, ama tabii bu objelerin e, maddi bir değeri var mıdır bilemeyiz. Burayı açıp görmek lazım bunları. Bilmek lazım. İki taraf tünel neden kapatılmış? Bakın aralara topraklar atılmış, kapatılmış. Onu da anlayamadım. Yani orada bunu mu gizliyorlar? Şuradaki e, yıldız gibi görünen şey. Bilemiyorum ama ben buranın dinsel olarak kullanıldığını düşünüyorum. Şimdi bunun akıbetini bir Hakan Bey'den dinleyelim. Burası açılmış Hakan Bey. Neler çıkmış buradan?
Burası açıldı.
Tamam.
O görmüş olduğumuz dikdörtgen oda olan yerde, evet, ve şu uç kısımdaki parlak olan yerde e, bombeli bir yerde duran, üzerinde de toplamda otuz iki tane zümrüt taşından oluşmuş bir taç alındı.
Şurası mı? Sol taraf. Tamam. Hmm. Wow, güzel bir şey. O zaman şöyle, şuradaki gördüğümüz anomalide metal yok.
Metal yok.
Biz zaten bunlara e, taş veya cam diyoruz. Cam da aynı zamanda zümrüt veya elmas da cam sınıfına girer. İletken ve geçirgendir. Şuradan e, zümrüt ve yakutlarla bezeli. Ben ama sekize sekiz çap burada bekliyorum. Çünkü şuradaki çap sekize sekiz var, görünüyor. O zaman şöyle, e, define her zaman altın ya da gümüş bakır değil, e, zümrüt yakut olarak da olabilir. Demek ki böyle bir yer gördüğümüzde şunları kontrol etmek gerekiyor. Özellikle şu yıldız gibi parlayan zümrüt ve yakut olarak çıktı. Bu veriyi de kaydedelim. Zümrüt veya yakut bulunduğu e, zemin itibariyle veya montajlandığı zemin itibariyle sekize sekiz ölçüsünü geçerse böyle görünüyor, yıldız gibi görünüyor diyebiliriz. Doğru mu Hakan Bey?
Doğru.
O zaman şuradan giriş yapılıyor.
Doğru.
Üçgenimsi bir kapaktan içeri giriliyor. Burası toprak dolu.
Buraya bizzat ben de gittim, bizim bölgede zaten.
Ha, gittim buraya. Yine Kayseri'de mi?
Aynen giriş ve şuradan sürünülerek gidilebiliyor.
Şu tünelden mi?
Evet.
Zaten dar bir tünel.
Daha
Şöyle baktığımız zaman e, şuradan da şöyle hizalarsak yirmi beş otuz santim genişlik görünüyor. Şurası elli ise otuz bilemedim. Maksimum otuz beş santim eni görünüyor. Derinliğimiz yoğunluğun e, maviliğin en yoğun olduğu yere getirelim. üç metre derinlikte tünel. Odaya bakalım. Odada zemini iki altmış olarak görünüyor. Buranın. E, kayya oyulmuş mu çıktı peki? Bu çok önemli bizim için.
Kaya kaya
Kayya oyulmuş zaten net bir şekilde çıkıyor. Bu arada bu bilgileri, yani verileri Hakan Bey bana atıyor. Tabii ben detayları bilmiyorum. Neresi açılmış açılmamış. Hakan Bey de bugün buradaydı. Gel dedim beraber dersimizi işleyelim. E, işledik, iyi oldu. Güzel bir veri önümüze koydu. E, şuranın da ben de gerçekten şaşırdım. Çünkü e, zümrüt ve yakut genelde biliyorsunuz sekize sekize baktığında zümrüt ya da yakut olmaz. E, bezenmiş bir taş mıdır? Nedir bu? Nasıl bir şey olmuş yani? Zümrüt, yakut.
bir taç düşünün. Tacın üzerine şu tırnak büyüklüğünde dizilmiş bir şekilde dizilmiş bir şekilde
Ha, taç. Evet, burada bir taç var. Tacın üzerine dizilmiş. Şimdi o zaman şöyle anlıyorum ben burada. Şunu yorumluyorum. Taç e, bildiğiniz üzere tarihteki taşlar ince sac gibi. Yani böyle incecik iki milim, üç milim, üç milim gelmez. iki milim kalınlığında e, bir tacımız var. Tacın üzerinde taşlar var. O zaman taşların e, oranı sekize sekizi geçmiş.
işlenmiş bir şekilde sıralanmış geçiyor.
Taç da sekize sekizden küçük kaldığı için cihaz burada onu silmiş. Zaten sekize sekiz bir taç gelemez. Çünkü niye? Taç daha çok ince bir, kafamızda düşünün, dikdörtgen. Yani sekize sekiz alanı kaplayamıyor. Ama biz bunu eğer büker sekize sekiz kaplayacak bir alan olsaydı olurdu. Peki merakımdan soruyorum. Bunun bir derinliğini önce ölçeyim ben merak etmeden. Hemen siz cevaplamayın Hakan Bey. Ben bir derinliği göreyim şunun. Tamam. Burada üstten baktığımızda Hakan Bey bir metre altı santim duvarda duruyor. Odanın derinliği ise bir altmış bir. Yani yerden efendime söyleyeyim altmış santim yukarıda görünüyor.
Aynen öyle.
Güzel. O zaman cihaz da burada iyi görmüş sanırım. Bu sınavı da ben geçmiş olarak görüyorum. Sadece sınavımda şuna zümrüt yakut demedim. Biz zaten zümrüt yakut gibi taşları ayıramayız. Görürüz. Nasıl görürüz? Montaj olduğu veya bulunduğu yerde sekize sekizden büyük bir alanı kaplarsa görebiliriz. O da şu, zaten görebildik burada.
Ve orada e, odanın içinde kemerli bir yer var ve kemerin üzerinde e, yaprak figürü var.
Evet.
O figürün altında duruyor böyle.
Güzel. Yani o zaman burası peki girildiğinde ben burayı ayinsel bir alan olarak değerlendirdim. Yani dinsel bir alana benziyor.
Evet.
Çünkü gömü yok. Bir taç var. Evet, belki o taç yüz kilo altından daha fazla para edecek.
Ha.
Ona bir şey diyemeyiz. Ee, sanki burada bir ritüel var ama onu görüyorum. Yani burada belli bir şey amaçlanmış.
Aynen.
Çünkü şurada, şu tarafta E, oda üçgen kapakla kapatılmış. İçeri giriyorsunuz. Şurada duvarda üçgen bir e, topraktan kısmen de taş da var. Ya da taşı toprakla sıvamışlar. Çünkü açık mavi de görünüyor. Aynı zamanda yeşil de görünüyor. Üçgen bir taş duruyor ve şurada da yine e, bu da yine yuvarlığa yakın, dairesel zaten bunlar. Tam bunun kadar yıldız olmasa da duvarda asılı görünüyor. Bunlar neyi temsil ediyor ki? Ben de oraya gerçekten girmeyi görmeyi çok isterdim. Veri güzel. L B iki S ile çekilmiş eski versiyon. Ee, L B iki bizim biliyorsunuz başlangıç serisi makinamız ama o da maşallah döktürmüş. Ee, yani burayı demek ki biz bir K O P dört, K O P sekiz, M dört, M beş ile çeksek herhalde daha iyi görürdük. Tabi bu arada cihazlarımızın zaten çalışma prensipleri e, birbirinden farklı olduğu için farklı veriler verir.